Ata kas ve doğru çekildi. Çok git kapıya. Baba! Baba kalır da baba! Yürüyüşe bak! Ben çağır getir buraya. Aa deli orada. Uyuyuyor mu? Baba yer ya? biraz sanki açtım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsun? Ya yapıyorsun? Ne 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 yapıyorsun? Daha bir daha göster göstermiş. Onu da ne zaman? Çok sevgi. Bahar'ın fotoğrafı. Ana kalk orada lan be. Sekiyansız, siz. ne yapmışsın? Sıza, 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 bir de ön başlığını ver efendim, biz ne yapmışız Allah, ki? Ne abi <laughs> Hadi Rabi'ye eline biraz, biz ne yapmışız ki? Onu atacağım. Eyvallah, ne ver <laughs> abi, iyi <laughs> gözükmeyin. Aleykâne, ben de bir şey <laughs>